Sevgili podcast izleyicilerim, tekrar merhaba. <clears throat> Bu hafta size e, geçtiğimiz günlerde üç yüz kırk sekizinci ölüm yıl dönümünde e, dünyada, hatta Türkiye'de enteresan bir şekilde bir büyük adada bir seyyar satıcının tarafından da anılan e, ünlü on yedinci yüzyılın en ünlü aydınlanmanın e, tohumlarını atan ünlü e, filozof, e, düşünür Baruch Spinoza'yı anlatmaya çalışacağım. Fakat e, e, biyografisinden daha çok bugün ona neden çok ihtiyaç duyulduğunu e, sizlere anlatmaya çalışacağım. <clears throat> bin altı yüz yetmiş ikide Avrupa'da yeni yeni aydınlanmanın öncül kıvılcımlarının görüldüğü bir zamanda Hollanda, yani o zamanki deyimle Felemenk Cumhuriyeti'nde vahşi bir cinayet olur ve Cumhuriyet'teki toplumda çalkalanır bu cinayetle. Özgürlükçü fikirleriyle tanınan ve kilise tarafından pek de sevilmeyen bir filozof devlet adamı olan Johan de Witt, Fransa'nın Hollanda'yı işgal etmesi bahanesiyle öfkeli bir grup tarafından Lahey'de kardeşiyle birlikte feci bir şekilde linç edilir. Kimi tarihçilere göre de vahşet kanibalizme kadar uzanır. Yani e, Witt'in e, cesedinin organlarının çiğ çiğ yenmesine kadar vahşileşir bu linç olayı. Bu vahşet karşısında deliye dönen ve Witt'in dünya görüşünde büyük tesiri olan felsefe tarihinin en ünlü isimlerinden biri, olayın meydana geldiği yere elinde hazırladığı Ultimi Barbarorum, yani Türkçesi barbarlığın dip noktası pankartıyla gitmeye çalışırken ev sahibi tarafından zorlukla durdurulur. Zira olay yerine ulaşması durumunda aynı vahşi akıbete uğrayacağı kaçınılmazdı. Filozofumuz on yedinci yüzyılın en ünlüsü, otuz yıl sonra yeşerecek aydınlanmanın tohumlarını bedeller ödeyerek atan Baruch Spinoza idi. Kadim ve yoldaş arkadaşının cinayetinden çok etkilenen Spinoza, çok kısa sürecek arda kalan yaşamında yarattığı eserlerinde bu ölümün, bu cinayetin arka planı üzerinden dinsel, toplumsal meseleler ile iyilik, kötülük kavramlarına yoğunlaşacaktı.
Spinoza henüz yirmi üç yaşındayken mensubu olduğu Amsterdam Sefarad Yahudi cemaatinden aforoz edilmiş, geriye kalan yirmi bir yılını Yahudi cemaatinden ve ailesinden tamamen ayrı yaşamış, yazdığı eserlerle cemaatinden sonra bir de Hristiyanlar ve özellikle de Kalvinistlerle de uğraşmak zorunda kalmıştı. Spinoza, Tanrı'nın insanı gözlemleyen, ödül veya ceza veren kutsal bir varlıktan öte, var olan her şeyi kapsayan ebedi bir töz, bir madde olduğunu savundu. Tüm canlıları içeren doğa ve Tanrı, Spinoza'ya göre iç içeydi aslında. Birbirinden ayrılamazdı doğa ve, doğa ve Tanrı. Toplum içindeki konuşmalarında ise dünyayı Tanrı'nın yaratmadığını, mucize diye bir hakikat olmadığını ve ruhun sonsuz da olmadığını iddia eden Spinoza, dönemin Amsterdam Yahudi din adamlarını öfkelendirir. Düşüncelerinden dolayı pişman olması istenir, reddedince de aforoz edilir. Aforoz kararı gerekçesi detaylandırılmasa bile Spinoza'ya Yahudiliğin tanrısına ve dinine karşı geldiği gibi genelleştirilmiş bir açıklama ile bildirilir. Kendisine Tevrat'ın Devarim bölümündeki Tanrı'ya karşı işlenecek suçlarda verilen herem, yani toplumdan ömür boyu dışlanma cezası uygulanır ve lanetlenir şu sözlerle: gündüz lanetli olsun, gece lanetli olsun, yattığı zaman lanetlidir, kalktığı zaman da lanetlidir. Dışarı çıktığında lanet olsun, içeri girdiğinde de lanet olsun. <clears throat> Geçtiğimiz hafta ölüm yıldönümünde anılan Spinoza'nın her geçen gün daha bahsedilir olması ve mutluluk için olmazsa olmazı olan rasyonel düşünce pratiğinin gurusu olması bugün dünyanın her yerinde kitaplarının her geçen gün daha fazla basılmasını, okunmasını ve kendisinden bahsedilmesine neden oluyor. Bugünlerde Amerika'da çıkan tarihçi Ian Buruma'nın Özgürlüğün Mesih'i Spinoza eseri bu sakin yaratılışlı ama radikal fikirli düşünürün günümüzde bu kadar okunmasının nedeni olarak yaşadığımız demokrasi ve özgürlük sorunlarını gösteriyor. Buruma, Spinoza'yı Mesih olarak adlandırırken ilhamını ise filozofu Yahudi olarak doğan İsa Mesih'e benzeten on dokuzuncu yüzyıl Alman Yahudi yazarı Heinrich Heine'den alıyor. Spinoza ise düşünceleri ve öğretileri yüzünden acı çekti. Onun İsa gibi demeye getiriyorlar. Ona Mesih lakabını takarak. Buruma'ya göre Spinoza'yı hala günümüzün düşünürlerinden en önemlisi yapan özelliği filozofun kendi deyimiyle libertas philosophandi, yani özgürlükçü felsefe adını verdiği düşünce özgürlüğüne bağlılığı. Spinoza, rasyonel düşüncenin aklın mutluluk yolunda insanı iyiye yönlendirecek yegane güç olduğuna inanır.
Spinoza, dini veya kültürel kökenleri ne olursa olsun tüm insanların akıl yürütme kapasitesiyle dolu olduğuna ve kendimiz ve içinde yaşadığımız dünya hakkındaki hakikati aramamız gerektiğine inanıyordu. Anlamanın Düzeltilmesi Üzerine adlı makalesine şöyle der. Gerçek felsefe gerçek iyinin keşfidir ve gerçek iyinin bilgisi olmadan insan mutluluğu imkansızdır. Ona göre gerçek iyilik din, kabile, cemaatin ortak duyguları ya da otoriterlik yoluyla değil, yalnızca ve yalnızca akıl aracılığıyla bulunabilirdi. Bu düşünceleri elbette zamanın Yahudi ve Hristiyan din adamları tarafından tepkiyle karşılanacaktı. Zira Spinoza ahlaki yani iyi davranışın yalnızca dini inançtan kaynaklanabileceğine inananların aklını karıştırmış, iyiye akıl yürütmeyle ulaşılabileceğini sağlamış ve etrafındaki kimilerini de çok etkilemişti bu fikirleriyle. Birey noktasında iyiliğin ve dolayısıyla mutluluğun akıl yoluyla gerçekleşebileceğini iddia eden Spinoza, halk yönetiminde de sorunsalı aynı mantıkla analiz eder. Yalnızca mutlak bir hükümdarın insanın şiddet dürtülerini kontrol altında tutabileceğine inanan çağdaşı filozof Thomas Hobbes'un aksine Spinoza, demokrasiye ve halkı temsil eden hükümet sistemine inanırdı. Özgür bir cumhuriyet, çatışan çıkarlarla akıl ve rasyonel davranışa nasıl başa çıkacağını bilen makul yöneticilerden oluşan bir hükümet altında hayatta kalabilirdi ancak. Nihai hedef toplumun özgürlüğüydü. Bu da mutlak olarak özgür birey ile özgür aklın yolundan geçiyordu. En önemli eserlerinden biri olan Teolojik Politik İncelemede demokrasinin temeli ve amacı mantıksız arzulardan kaçınmak ve insanları mümkün olduğunca aklın kontrolünü altına almak, böylece barış ve uyum içinde yaşayabilmelerini sağlamaktır der. Spinoza'ya göre demokrasi tüm yönetim biçimleri arasında en doğal ve bireysel özgürlükle en uyumlu olanıydı. Spinoza, akıl ve duygular ikileminde romantik rasyonalist olarak da görüldü. Zira onun akıl yürütme kapasitemizin önceliği konusundaki ısrarı, düşüncelerimizin kolektif kimlikler ve tarihsel travmalar tarafından yönlendirildiği teorisiyle pek de uyumlu değildi. Ancak o her daim her türlü öğretilmiş kolektif duygulanımlara karşıydı ve de tahripkar toplumsal duyguları rasyonel bir argüman olarak hiçbir zaman değerlendirmedi.
<clears throat> Bugün dünyada özgürlüğün ve demokrasinin gittikçe baş aşağı gittiği gözlemleniyor maalesef. Kök nedeni ekonomik eşitsizlikler olan büyük sorun, pratikte demokrasi ve özgürlükten vazgeçmeye yol açan fikirleriyle öne çıkan lider ve peşinden giden yığınlar tarafından içinden çıkılmaz hale getiriliyor. Entelektüel hoşgörüsüzlüğün, dinsel ve seküler bağnazlığın, popülist demagojinin olduğu bir dönemde yaşadığımızı görüyoruz. Sağdaki popülist siyasetçilerin, solda da woke kültürünün etkisine girmiş lider ve topluluklar aydınlanmadan beri ilk kez Batı'da bile özgür dünyayı, entelektüel dünyayı, hatta ifade özgürlüğünü tehdit eder hale gelmiş durumda. İşte bu noktada Spinoza'nın mutlak özgürlükçü ve akla dayalı ideolojisi bugün bu soruna ve çözüme ışık tutan temel aydınlatıcı özne olmuş durumda. Spinoza, aydınlanma öncesinde bir öncü savaşçı olarak demokrasinin, hoşgörünün, dinsel dogmadan ayrıştırılmış siyasetin ve ifade özgürlüğünün en açık ve önemli savunucusuydu. Ölümünden üç yüz elli yıl sonra Baruch Spinoza'nın felsefesi özellikle derin siyasi bölünmenin olduğu ve liberal demokrasiye yönelik tehditlerin olduğu bu dönemde hayati derecede güncelliğini koruyor. Bugün kaotik dünyanın Spinoza gibi sakin güç karakterinde aklını kullanarak sorunlara çözüm arayan liderlere ihtiyaçları var. Lakin yoklar.